İstanbul tarihi oldukça zengin ve karmaşık bir geçmişe sahiptir. İstanbul, tarihi boyunca birçok medeniyetin izlerini taşımış ve önemli olaylara ev sahipliği yapmış bir şehirdir. İşte İstanbul'un tarihi hakkında genel bir bilgi. Milattan önce 7. yüzyılda Antik Yunanlar tarafından Bizantion adıyla kurulan bu yerleşim yeri Roma İmparatorluğu tarafından milattan sonra 330'da Konstantinopolis olarak yeniden adlandırıldı. Roma İmparatoru 1. Konstantin tarafından kurulan bu yeni başkent, Roma İmparatorluğu'nun batı ve doğu kısımları arasında stratejik bir köprü rolü üstlendi. İstanbul, Roma İmparatorluğu'nun 395 yılında Doğu ve Batı Roma İmparatorluğu olarak ikiye ayrılmasının ardından Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkenti oldu. 476'da Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşünden sonra İstanbul sadece Doğu Roma İmparatorluğu'nun değil, aynı zamanda Bizans İmparatorluğu'nun da başkenti oldu. 1. yüzyılda Arap Müslümanlar, 9. yüzyılda Slavlar ve 11. yüzyılda ise Türkler İstanbul'u kuşattılar ancak başarılı olamadılar. Ancak 1204 yılında 4. Haçlı Seferi'nin sonucunda Haçlılar tarafından ele geçirilerek yağmalandı. 1261 yılında Bizanslılar tarafından tekrar ele geçirilen şehir, ancak 1473 yılında Osmanlı Türkleri tarafından 2. Mehmed, Fatih Sultan Mehmed tarafından kuşatılarak fethedildi. Bu tarih İstanbul'un Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti olmasıyla da örtüşmektedir. Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti olarak İstanbul, 16. yüzyılda büyük bir kültürel ve ekonomik zenginlik kazandı. Osmanlı İmparatorluğu'nun 1922 yılında çöküşünden sonra 1923'te Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla birlikte başkent Ankara'ya taşındı. Ancak İstanbul hala Türkiye'nin en büyük ve en önemli şehirlerinden biridir, kültürel, tarihi ve ekonomik açıdan büyük bir rol oynamaktadır. İstanbul, birçok tarihi yapıya ev sahipliği yapmaktadır. Hagia Sophia, Topkapı Sarayı, Sultanahmet Camii, Blue Mosque, Süleymaniye Camii gibi önemli mimari eserler İstanbul'un tarihini ve kültürünü yansıtan önemli yapılarıdır. Ayrıca Boğaziçi Köprüsü ve Galata Kulesi gibi modern yapılar da İstanbul'un sembollerindendir. Videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Tarihle kalın.